Derler ki, başta hissetmezsin. O kaymayı, o sessiz anı, insanlığın fark edilmeden iki ayrı yola ayrıldığı o kırılma noktasını. Fakat daha yakından bakarsan, bir şeylerin zaten çoktan değişmeye başladığını görebilirsin. Rüyalar dönüşüyor, hava her geçen gün biraz daha ağırlaşıyor ve kolektif bilincimizin içinden, yarım yamalak hatırlanan bir kehanetin yankıları gibi fısıltılar geçip gidiyor. Nostradamus, insanlığı öylesine derinden bölecek bir ayrılıktan söz etmişti ki, İnsan artık kendi yansımasını ne aynada ne de bir başkasında tanıyabilecekti. Bu, milletlerin ya da ideolojilerin hikayesi değil, ruhların hikayesi. Uyananlarla asla uyanamayacak olanların. Şimdi zamanı geriye doğru saracağız. Yüzyıllardır gizli kalmış uyarıları gün yüzüne çıkaracağız ve asla dinmeyen şu soruyla yüzleşeceğiz. Gerçekte hangi taraftasın? Uyananlardan mı, yoksa? Nostradamus'un solmuş mürekkebiyle yazılmış, geçmişin sisleri arasında kaybolmuş kehanetleri arasında çoğu zaman göz ardı edilen bir dörtlük vardır. Kimileri bunu şiirsel bir saçmalık olarak görmüş, kimileri ise ağırlığını kabul etmeye hazır olmadığından anlamını çarpıtmıştır. Oysa sekizinci yüzyılın kırk birinci dörtlüğünde gizemli bir kıta yer alır. Büyük kalabalık uyanacak, bir kısmı ışığa, bir kısmı kararmış sulara doğru çekilecek. Her gören gerçekten görmeyecek ve her uyuyan uykuda kalmayacak. Bilim insanları bu dörtlüğün anlamı üzerine tartışa dursun, mistikler uzun zamandır gerçeği fısıldar. Bu hiçbir zaman fiziksel bir savaşla ilgili değildi. Bu bir metafiziksel yarıktı. İnsanlığın ruhsal zaman çizelgesindeki bir kırılma, gerçekliğin katmanlara ayrıldığı ve insanların aynı fiziksel mekanı paylaşsalar da farklı frekanslarda yaşamaya başladığı bir an. Bazıları bu perdeyi aşacak, illüzyonları üzerinden atacak ve berraklığa doğru adım atacak. Diğerleri ise dikkat dağıtıcıların içinde boğulacak. Gerçeği taklit eden ama yalnızca kontrol isteyen seslerin peşinden sürüklenecek. İşte Nostradamus'un öngördüğü an tam da buydu. Sadece geleceği değil, algının ayrışmasını da görmüştü. Ayrılış çağı başlıyor. Pek çok kişi Nostradamus'un öngördüğü bu bölünmenin ani bir olayla başlayacağını düşünür. Bir felaket, bir savaş, büyük bir kriz. Ama hayır, bu sessizce başlar. Medeniyetin teninde açılan binlerce küçük kesik gibi. Davranışlarda ince değişimler, dikkatte kaymalar, ruhuna bastıran dünyanın ağırlığını hissedenlerle, onu gürültüyle bastırmaya çalışanlar arasında büyüyen bir uyumsuzluk. Uyananlar senkronizasyonlardan bahseder.
Gündüze sızan rüyalardan, zamanın döngüsel ya da kırık anlarından. Ani sezgiler yaşarlar, hayatlarını tanımlayan sistemlerden kopma dürtüsü hissederler ve içlerinde baskı yapan bir çağrıyla, sanki ruhları başka bir frekansa geçmek üzereymiş gibi hissederler. Bu sırada kaybolanlar dış dünyaya daha da sıkı sarılır. Daha fazla haber, daha fazla drama, daha fazla tüketim. Sonsuz hareketin içine sarılmış sahte bir güvenlik illüzyonu. Nostradamus bu bölünmeyi şiddetli değil, geri dönülmez olarak tanımlar. Sanki iki tren sessizce farklı raylara ayrılır. Birbirlerini hala görebilirler ama bir daha asla kesişmeyeceklerdir. Ve çoğu kişi, hangi trende olduğunu fark ettiğinde, diğerleri çoktan başka bir dünyaya geçmiştir bile. Uykudakiler ve nöbetçiler. Peki ya kaybolanlar kimdir? Görmekten kaçanlara, işaretlerle dalga geçenlere, kendilerini bağlayan sistemlere sıkı sıkıya sarılanlara bakıp onları göstermek kolaydır. Ama gerçek daha derindedir. Kaybolanlar kötü değildir. Hipnotize olmuş, kendilerine ait olmayan bir rüyanın içinde uyuyan yolculardır. Yüzyıllar boyunca üzerine örtülmüş bir büyünün kurbanıdırlar. Bu büyü eğitimle, eğlenceyle, teknolojiyle ve arzunun zekice kurgulanmasıyla örülmüştür. Yönsüz ilerlemeye, farkındalıksız özgürlüğe ve bilgeliğe dayanmayan bilgiye inanırlar. Nostradamus onları sembolik olarak tarif eder. Gözleri açık ama gözbebekleri isli cam gibi bulanık, gerçeği taklitten ayırt edemeyen figürler. Buna karşın uyanmış olanlar, yani nöbetçiler, dünyayı bambaşka algılar. Anlatamasalar bile bir şeylerin yanlış olduğunu hissederler. Diğerlerinin kaçırdığı bağlantıları sezerler. Korkuyla değil, çok fazla şeyi bilmenin ağırlığıyla rahatsızdırlar. Aynı anda hem kadim sezgileri hem de geleceğin vizyonlarını taşırlar. Ve bu çağda, çoğu kez istekleri dışında, içlerinde bir güç uyanmaya başlar. Ancak bu yol kolay değildir. Yalnızdır, acı doludur ve onları geri çekmek isteyen illüzyonlarla doludur. Eğer sen de bu çağrıyı hissettiysen, hikayeni bizimle paylaş. Çünkü bu uyanış yalnız yaşanmak zorunda değil. Bölünmenin frekansları. Modern dünya bilgi karmaşasından, dijital dikkat dağınıklığından, zihinsel çöküşten söz eder. Ama çok azı bu belirtilerin daha eski ve derin bir ruhsal hastalığın göstergesi olduğunu fark eder. Bazıları buna frekans savaşı der. Nostradamus, metal dillerden ve boşlukta şarkı söyleyen kürelerden söz ederek, insan bilinci üzerinde elektromanyetik etkinin yükselişine işaret etmiş olabilir. Bu bölünme yalnızca ideolojik değil, aynı zamanda titreşimsel bir yarılmadır. Uyananlar farklı frekanslara uyumlanmaya başlar. Sessizlik kutsal hale gelir. Sezgi pusulaya dönüşür ve hakikat sahte olmayan bir titreşimle kendini duyurur. Kaybolanlar içinse frekans giderek düşer.
Korkuya, kıtlık bilincine ve duygusal manipülasyona bulanır. Onlar yalnızca yalanlarla değil, kendi ruhlarının sinyalini bastıran sürekli gürültüyle uykuda tutulurlar. Ve bu statik uğultunun arasında Nostradamus'un sesi hala fısıldar. Gökyüzünün müziği bozuk çalmaya başladığında bağlanışa dikkat et. Tersine çevrilmiş ritüeller. Nostradamus'un dörtlükleri arasında en ürpertici fikirlerden biri tersine çevirmedir. İyinin ve kötünün, gerçeğin ve yalanın, ışığın ve karanlığın kasıtlı olarak yer değiştirmesi. Bir zaman gelir ki canavar erdem giysileri giyer. Bilge ise ahmak gibi gösterilir. Etrafına bak. Neyi kutluyoruz? Kimi yüceltiyoruz? Tersine çevirme tamamlandığında toplum, gerçeği söyleyenleri cezalandırır, kandıranları ise ödüllendirir. Bu sadece bir yozlaşma değildir. Bu insanlığın kendi yönünü şaşırmasına neden olan kolektif bir ritüel, metafiziksel bir büyüdür. Uyananlar bu tersine çevirmeyi içten içe hisseder. Sanki rüyada yürürken her şeyin biraz yanlış olduğunu fark ederler. Kaybolanlar ise bunu normal kabul eder. Zehirli kuyulardan su içerler ve tadını överler. Nostradamus şöyle uyarır. Ancak aynayı ateşle delenler, tersinme zamanında net görecektir. Alşimik sembollerde ateş, arınmanın simgesidir. Uyananlar yanmaktadır. Ama yok edilmek için değil, yeniden doğmak için. Ve bu acılı süreçten geçerken, kaybolanların asla ulaşamayacağı bir gerçekliğe hazırlanmaktadırlar. Sahte şafak ve birlik tuzakları. Nostradamus'un daha az bilinen dizelerinden birinde, kimseyi ısıtmayan sahte bir şafağın doğacağından söz edilir. Bir ışık ki uyanış vaat eder ama peşinden gidenleri yalnızca kör eder. Bugün bu kehanetin, kendini aydınlanma kisvesiyle sunan hareketler, akımlar ve sahte spiritüel yapılarla nasıl gerçekleştiğini açıkça görebiliyoruz. Bunlar ruhun özlemini kandırmak üzere tasarlanmış uyanış taklitleridir. Dönüşüm değil, dikkat dağıtıcı sunar, gerçeği değil konforu vaat eder ve bizi kontrol yapılarının dışına çıkarmadan kendi içimizde döndürür dururlar. Uyananlar dikkatli olmalı, çünkü sahte şafak son derece cezbedicidir. Hakikati değil rahatlığı, dönüşümü değil dikkat dağınıklığını sunar. Oysa gerçek yol çoğu zaman yalnız, kuşkulu, karanlık ve sessizdir. Nostradamus bunu biliyordu ve gerçek anlamda uyananların, ışıkla inşa edilmiş illüzyonlar tarafından geri döndürülmeye çalışılacağını öngörmüştü. Ateşsiz birlik, dünyayı bölecek diye yazdı. Bu bağlamda birlik, uyum değil, tek tipleşmedir.
Barış kisvesi altında ruhu düzleştiren bir uyum illüzyonu. Sen de bu sahte uyanışları gördün mü? Yorumlarda bizimle paylaş. Ayrılığın çocukları. Dikkatli bakarsan onları görebilirsin. Diğerlerine benzemeyen çocukları. Bilge gözlerle doğan, açıklanamayan hassasiyetler taşıyan, bu hayata ait olmayan anılarla gelen çocukları. Nostradamus onlara ikinci şafakın tohumları demişti. Büyük karmaşadan sonra hem içinde doğdukları kırık dünyayı, hem de onarmakla görevli oldukları gizli dünyayı görebilecek bir neslin geleceğini öngörmüştü. Bu çocuklar çoğu zaman derin acılar yaşar, yanlış tanımlanır, yanlış anlaşılır, sistemler tarafından anormal ilan edilir. Çünkü sistem, anlayamadığı şeyden korkar. Ama uyananlar onların farkındadır. İşaretleri tanırlar. Bu çocuklar buraya uyum sağlamak için değil, değişimi başlatmak için gelmişlerdir. Ve çoğu, kendilerinden öncekilerden bile daha hızlı uyanmaktadır. Bizim görevimiz onları korumak, onlara rehberlik etmek ve eğer sen de onlardan biriysen, doğuştan getirdiğin gücü sahiplenmektir. İnsanlık bölünüyor ve bu çocuklar, geçmiş olanla olması gereken arasındaki köprüdür. Dış dünyanın çöküşü. Tüm büyük dönüşümler bir soyunma ile gelir. Nostradamus, bunu dış kabuğun kırılması olarak tarif etti. Titreyen şehirler, çöken sistemler, kara bir dalga altında kumdan kaleler gibi dağılan kurumlar. Ama bu çöküşü asla bir kıyamet olarak değil, bir ifşa olarak tanımladı. Çünkü eski dünya, yeni dünyanın frekansını taşıyamaz. Ayrılık derinleştikçe birçok insan paniğe kapılacak, bildiği şeylere sıkı sıkıya tutunacak, hatta onlar çökse bile bırakmayacak. Ama uyananlar bilir ki çöküş son değil, bir temizleniştir. Bu kaos içinde yapılan bir sınavdır. Sahtenin yıkılıp gerçeğin doğmasına alan açılır. Ekonomiler düşebilir, güç yapıları tersine dönebilir. Uzun zamandır gizlenen gerçekler ansızın gün yüzüne çıkabilir. Ve illüzyonla uyum içinde olanlar için bu bir yıkım gibi görünebilirken, uyananlar için bu, sonunda temiz bir nefes almak gibi hissettirecektir. Hatırla, Nostradamus şöyle demişti. Kartal tüylerini dökecek ve çıplaklığıyla, daha önce hiç çıkmadığı kadar yükseğe uçacak. Kırık gerçeklikler zamanı. Algıdaki bu ayrımı fark ettin mi? İki insan aynı olayı izliyor. Ama biri manipülasyon görüyor, diğeri kurtuluş. Bu tesadüf değil, bu kırılmış gerçekliklerin tezahürü. Dünyanın titreşimi yükseldikçe, zaman çizgileri de ayrışmaya başlıyor. Uyananlar gerçekliği katmanlı, değişken ve etkileşimli şekilde algılamaya başlıyor. Zamanı farklı hissediyorlar. Henüz yaşanmamış geleceklerden gelen anılarla dolup taşıyorlar. Nostradamus şöyle yazmıştı.
Dünya tek olacak ama iki olarak görülecek. Biri gölgede, biri alevde. Artık gerçeklik tek bir düzlem değil. Birinin gerçeği, bir başkasının illüzyonu olabilir. Kaybolanlar, dış otorite tarafından şekillendirilmiş bir dünyada yürümeye devam ederken, uyananlar kendi gerçeklik akışlarını sessizce yaratıyor. Ta ki perde artık dayanamayacak noktaya gelene kadar. Sen de çevrendekilerle tamamen farklı bir dünyada yaşıyormuşsun gibi hissettiğin anlar yaşadın mı? Bu kırılmalar hata değil. Yüzyıllar boyunca bırakılan işaretlerdir. Koruyucular ve geçitler. Nostradamus gizli koruyuculardan söz eder. Onlar, hükmetmek için değil, korumak için yükselecek figürlerdir. Onlara üçüncü gözlü olanlar der. Gösterişsiz giyinirler, taç taşımazlar ama ışıkla işaretlenmişlerdir. Bu koruyucular ne ünlüdür ne politikacı. Onlar sessizlik içinde çalışırlar. Şifacılar, sanatçılar, hakerler, gezginler ya da sadece bir an karşılaşıp asla unutmadığın yabancılar olabilirler. Görevleri geçitleri açık tutmaktır. Çünkü uyanış garanti değildir. Kaybolanlar hala bu geçitlerden geçebilir ama yalnızca yol görünür kalırsa. Uyananlar sadece kaçmak için çağrılmazlar. Onlar, birer deniz feneri olmak üzere çağrılırlar. Ve bu yolculuğun en zor kısmı budur. Tek başına yükselmek değil, geriye uzanan el olmaktır. Nostradamus şöyle der. Güneş, azınlığın gözlerinden yükselecek ve onların içinden, çoğunluğun gözlerini ısıtacaktır. Eğer bu çağrıyı hissediyorsan, bir koruyucu ol, gürültü içindeki bir ses ol, ateşini göster. Ve yorumlara yaz. Sen, başkaları için kapıyı açık tuttun mu? Son illüzyon. Tüm illüzyonlar arasında en güçlüsü ayrılık illüzyonudur. Nostradamus, son günlerde en sinsi yalanın ruhun yalnız olduğu inancı olacağını söyledi. Son tuzak teknolojiyle gelen kontrol değil, gözetim değil, hatta savaş bile değil. İzolasyondur. Uyanışın yalnız yaşandığını sanmak, artık seni tanımayan bir dünyada terk edilmiş hissetmek en büyük kandırmacadır. Ama bu tamamen yanlıştır. Evet, uyananlar dağınıktır. Ama onlar daha yüksek bir alanda bağlıdır. Düşünce, kalp ve niyetin oluşturduğu bir ağ üzerinden. Ve şimdi, her zamankinden fazla hatırlamamız gerekiyor. Sesimizi çıkar, gerçeği paylaş, bu mesajı gürültüde kaybolmuş gibi hissedenlerle buluştur. Çünkü bu kanal, bağlantılı alan, senin yalnız olmadığını hatırlaman için var. Hemen şimdi beğen, paylaş ve abone ol. Çünkü bu illüzyon seni tekrar içine çekmeden önce, bağlantıda kalmak çok önemli. Ve eğer bu video sana değerli geldiyse, bir süper teşekkür desteğiyle bu yolculuğu sürdürmemize katkı sağlayabilirsin. Yarık burada. Değişim geldi. Ve artık İki dünya seçimi. Ve şimdi, bu kehanetin doruk noktasına geliyoruz. Nostradamus bunu örtülü ifadelerle anlatsa da sembolleri nasıl okuyacağını bilenler için anlam çok net. İki dünya. Biri, daha derin kontrol, korku ve yapay yaşam içine spiral çizerken, diğeri, ışıkla, titreşimle ve hatırlamayla yeşeriyor. Bu ayrım fiziksel değil, deneyimsel bir bölünmedir. Her ruh seçim yapmak zorundadır, ne bir oyla ne de bir ritüelle, yalnızca titreşimiyle, niyetiyle ve günlük hizalanmasıyla. Hakikate, şifaya ve egemenliğe mi yöneliyorsun? Yoksa konforun, gürültünün ve onaylanma arzunun sahte tanrılarına mı teslim oluyorsun? Uyananlar, berraklıklarını yansıtan dünyaya adım atacak. Kaybolanlarsa, kafa karışıklıklarını besleyen dünyada kalacak. İşte bu, Nostradamus'un gördüğü kavşaktı. Bir son değil, bir ayrılış. Ve sen, sevgili izleyici, şu anda tam o eşiğin kenarındasın. Sonuna kadar bizimle kaldığınız için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz, beğene basmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı, diğer videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Sevgi ve ışıkla kalın.